Dolayısıyla burada kadını yok saydığımız zaman, kadını eğitim hayatının içine dahil etmediğimiz zaman, toplumsal hayatta geleceğe yönelik eser bırakırken beraber düşündüğümüz, beraber emek verdiğimiz, beraber ürettiğimiz bir can olarak değerli görmediğimiz zaman medeniyet sadece o tek pencereden yürüyor ve kısıtlı kalıyor. Yarım kalıyor, güdük kalıyor, zayıf kalıyor, ilerleme ve sıçrama kaydedemiyor. Halbuki her iki pencereden de hayata birlikte bakıyor olmak, kesiştiğimiz noktalarda farklı olduğumuz noktaları da avantaja dönüştürmek bizim işimiz. Bizim elimizde. İslam bize bu fırsatı veriyor. Kadın eli değmeden medeniyet inşa edilemez. Bu sözü şöyle anlayabiliriz. Toplum kadın ve erkekten oluşur. Yani toplumda toplumun bir yarısını görmeden ve o bir yarısını hayatı inşa etmede, hayatı yönlendirmede, hayat hakkında kararlar vermede imkan tanımadan bütün toplumun geleceğini tanınması, taşınması mümkün değildir. Kadın ve erkek Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala'nın açıkça beyan buyurduğu üzere kabilelerin, kavimlerin, ırkların temelidir. Hani Yüce Allah Hucurat Suresi on üçüncü ayet-i kerimede buyuruyor ya, sizi bir nefisten, bir özden yarattık. Ondan da eşini yarattık. Arkasından da sizi kavimlere, kabilelere ayırdık ki tanışıp kaynaşasınız diye. Ayet-i kerimesi aslında o insan topluluklarının, kavimlerin, ırkların, kabilelerin, milletlerin, akrabalıkların oluşumunda kadın ve erkeğin eşit derecede temelde önemli bir misyon üstlendiğini gösterir. Ve orada kaynaşıp tanışacaksınız. Birbirinizle alışverişte bulunacaksınız. Sadece maddi anlamda bir alışveriş değil. Bu zihinsel, düşünsel, duygusal bir alışveriş. Bu alışverişte bulunasınız diye sizi bu şekilde yarattık buyuran Allah-u Teala aslında kadın ve erkek arasında bu alışverişi de burada ifade etmiş bulunuyor. İnsanların aslında medeniyet dediğimiz o eserler bütününde kadını yok saymaları mümkün değil. Ama maalesef öyle zamanlar var ki İslam toplumlarında kadının Cenab-ı Hak tarafından kendisine verilen sorumlulukları kimi zaman ötelenmiş, görmezden gelinmiş. İşte çocukların kız çocukları olduğu zaman eğitimine önem verilmemiş. Kadınların kadın oldukları için bir takım ilim hayatından, camiden, ibadet hayatından, çarşıda, alışveriş ve ticaret hayatından zorla uzak tutulmaları maalesef yaşanmış. Hala var olan acı örnekler var burada. Tek pencereden, tek perspektiften bakarak o toplumu gerçek anlamda medeniyetle buluşturmanın mümkün olmadığını fark etmemiz lazım.
Kadının ve erkeğin hayata baktığı pencereler farklıdır. Bir kesişme noktası vardır. Yani bir ortak baktıkları yön mutlaka vardır. Bir de yan cephe vardır. O yan cephelerde erkeğin kadına, kadının da erkeğe birbirlerinin görmediğini göstermeleri gibi bir sorumluluğu vardır. Kadının duygu dünyasıyla, kadının beyninin çalışmasıyla ve hayatı okumasıyla erkeğin beyninin çalışması, modeli ve duygu dünyası farklıdır. Bu farklılıklar aslında zenginliktir. İyi ki hepimiz birbirimizin aynısı değiliz. Çünkü medeniyet farklılıkların inşa edilebilen bir bütündür. Bu noktada çok önemli. Hepimiz hayata aynı baksaydık, hepimiz aynı tarz binalar inşa ederdik. Ama mimarlık yapan, çizim yapan, mühendislik yapan her insanın kadın olsun, erkek olsun hayatta başka bakmalarından dolayı envai çeşit mimari eserler ortaya çıktı. Bir cami diğerine benzemiyor, bir park diğeri gibi değil. Bambaşka bir ta- e, tasarımda insanların ifadesine sunuluyor. Dolayısıyla parkıyla, camisiyle, mimarisiyle, okuluyla, eviyle, çeşmesiyle, kervansarayıyla. Bir bakıyorsunuz medeniyetin ögelerinden birisi olan mimari bambaşka renkte ve zenginlikte, insanların önünde, insanların yanı başında ve insanların geleceğinde yer alıyor. İşte bu farklılık aslında büyük bir nimet. Allah Teala'nın kadını ve erkeği farklı yaratması çok zeminde, çok temelde güçlü bir sebebi var. Medeniyet inşası için nimet olarak okunmalı. Dolayısıyla burada kadını yok saydığımız zaman, kadını eğitim hayatının içine dahil etmediğimiz zaman, toplumsal hayatta geleceğe yönelik eser bırakırken beraber düşündüğümüz, beraber emek verdiğimiz, beraber ürettiğimiz bir can olarak değerli görmediğimiz zaman medeniyet sadece o tek pencereden yürüyor ve kısıtlı kalıyor. Yarım kalıyor, güdük kalıyor, zayıf kalıyor, ilerleme ve sıçrama kaydedemiyor. Halbuki her iki pencereden de hayata birlikte bakıyor olmak, kesiştiğimiz noktalarda farklı olduğumuz noktaları da avantaja dönüştürmek bizim işimiz, bizim elimizde. İslam bize bu fırsatı veriyor. Evet, bir takım sınırlar koyuyor. Sosyal hayatta birlikte yaşamaya dair bir takım prensiplerle ilerliyor. İlkeler belirliyor. Mahremiyet dediğimiz sınırları riayet ederek birbirimizin insanlığına, birbirimizin onuruna saygı çerçevesinde hareket etmemizi emrederek bize beraber yaşayın, beraber üretin diyor. Zaten İslam'ın bizim bu noktasını da son derece iyi görmemiz gerekiyor. Eğer bunu görmezsek medeniyet dediğimiz az önce bahsettiğimiz gibi kadın eli değmemiş oluyor ve üzgünüm barbarlıktan ve o alt basamaktan kurtulamıyor.